Hadi ilk ablamın savunmasını yapsın.
Sonra diyor ki çekil abla önümden dedi.
Evet ablamız.
Teker izinden gidecek. Ben de şöyle gittim gittim. Bir anda çamurdu. Şöyle atladı. Sonra Zeynep de geldi yönünü değiştirmiş bana çarptı. Sonra üstünden geçti. Sonra da diyor ki önümde ne yapayım? Zeynep bana bakarak gelen sensin artık seni gider.
<laughs> Bak şimdi ben anladım.
Yolda senin ne işin var?
Evet, geldi, ben ta nerede söyledim bak şu mısırın orada söyledim.
Meryem tarlayı göstersene büyüklüğünü.
Çekil önümden dedim. O da sağa solu çamur. Şöyle atlasa kurtulacak yani. Sonra çekilmedi. Şöyle yaptı. Şöyle baktı baktı döndü arkasını. Aynı yoldan geri gitmeye başladı. Sonra ben arkasından geldim. Bu bayram çekilmiyor. Kenara geçtim yanında. O da son anda diye çekildi, şuradan geçti.
Evet. <laughs> Ablamız yaralandı.
Ya tamam, ben frene bassam o çamurun içinde yığılır kalırdı.
<laughs> Konumuz bu değil.
Aynen
Konumuz mısır
Şimdi
ezdik bir tane sakat.
sılajı. <laughs> Uzun zamandır bu işlerde yoktuk. Şimdi başlayacağız.
seksen dönüm falan herhalde. Evet, makinenin son ayarları yapılıyor. Dün de yağmur yağdı. Bakalım bugün de bir aksiyonlu geçecek gibi geliyor bana ama hayırlısı. Evet, şimdi ilk sıralar bunun önüne takılıyor, öyle gidiliyor. O yüzden remorku çıkarıyoruz. Onun önüne bağlanacak. Bu iş tamam. Evet, Bismillah diyerek başlıyoruz. İnşallah güzel bir gün geçer. Şimdi ara ara borular çıkacak. Onları alacağız. Evet, <laughs> maalesef daha başlamadan kazık oraya girdi. Kazığı almamışız. Unutulmuş. Kazık araya saplandı. Böyle aksilikler olacak. <laughs> Ama olmasa iyi olur.
Niye almadınız gazı?
Ne?
Sen niye dur deyince durmadın? Bir de sakın. Az daha. Dur be.
Evet, kurtardık. <laughs> Tamamdır o iş. Şimdi tekrar başlıyoruz. <laughs> Yine Bismillah çekiyoruz. <laughs> Berat biraz önce güzel bir haber verdi. <laughs> Dün yağmur yağmıştı zaten. Bunu da bir tarafını salma suyla sulamışlar mısırların. Bir tarafı da yağmurlama suyla sulamışlar. Ona rağmen diyor <laughs> burası çamursa diyor orası yüzde doksan batacağız diyor salma suyla suladığımız için diyor.
Salma sulama.
<laughs> Bakalım.
Bir de o tarafta bataklık kısmı var.
Güzel bir. Aynen orası.
Ortada, tarlanın ortasında göl oluyor normalde. Bakalım.
<laughs> Güzel.
Batılacak yani bu tarla.
Değişik şeyler bizi bekliyor. Evet, bir şey unutmuşuz. Bugün yağmur yağma ihtimali de vardı. <laughs> Ama yine de biçiyoruz. İnşallah. Cemil Bey'e çok yağmur yağmıyor. İnşallah o günlerden biri olur. Biraz iş yürür. <laughs> Şimdi biz bu kazıklar bazen düşüyor, oraya giriyor. Onları kaldırıyoruz ki makinenin daha yeni şeyine girmesin diye. Şimdi bu işi de telleri daha önceden kesip alırsan domuz girer. O yüzden yani onları da toplayamıyorsun. Bu iş böyle olması lazım. Eğer bu iş bir günde bitmezse bu telleri tekrar dikeceğim. Bir günde de bitme olasılığı sıfır. Yani bunları da ne kadar çıkarırsak o kadar da şey oluyor. İş zorlaşıyor gün bitimine. Remork doldu. İlk biz boşaltıyoruz. Genişten al. Geri geri gideceğim. İlk seferimiz. Hadi bismillah inşallah. Şimdi farklı, geçen senelere göre farklı yoldan geldik. İnşallah Meryem olmuyor gibi. Olmuyor gibi. Çevir artık. Geç kaldın. Sık sık çevir. Çok çeviriyorsun lan. Hadi in. Ahmet amca çok sabırlı. <laughs> Yine olmadı Mer. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Böyle de park etmezsen zaten <laughs> olmaz. Ahmet amca kontrolünde.
Biraz öğrenmiştik ama bir sene oldu herhalde traktör sürmeyeli. Alışmamız gerekiyor biraz. <laughs> Geçen sene şuradan yokuştan iniyorduk, geliyorduk. İyi oluyordu aslında. Telefon ısındı dedi. Videoyu çekemedim. Meryem boşalttı rahatça. Şimdi en sona kadar boşaltması gerek. Git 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 git. Biraz var, az daha git. Az daha. Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam, şimdi sal biraz ileri indir. Şimdi bak şunların
İlk remork boşaltıldı. Telefon ısınınca çekemedim. <laughs> İlkini çekecektim güya. Olmadı. Neyse. Evet, ilk boşaltışımızı yaptık. Ahmet amcaya diyorum ki ilk baştan böyle yapılır mı Ahmet amca diyorum. Geri geri dar bir alana giriyorum. Niye bu kadar zorla başladık diyor. <laughs> O da diyor ki ilk baş zorla başlayacaksın ki sonra öbürleri çıtır çerez gibi gelsin. <laughs> Ben hak verdim. <laughs> O yüzden devam. Evet, böyle sılajlı olana yol veriyoruz. Centilmen olan <laughs> sılajsız olan oluyor. <laughs> İlk sırada Kadir arka arka gidiyor. Sonrasında da böyle biz direkt arkasından gittiğimiz için üstümüz başımız hep batıyor. Eğer kapalı traktörde değilsen. Biz de açık traktör tercih ediyoruz zaten. <laughs> İşte böyle gidiyoruz. Sonra yandan takip. İleriki seferlerde. Sona kadar tıkalı herhalde. Boru sokuyoruz. Gitmiyor. Şimdi orada da bir açılan yer var. Onu da açıyorlar. Burası full dolu. Her yerden boşaltılıyor. Bu da Zeynep'in ilk seferi. Yüklüyüz. Gidiyoruz.
Evet, Ahmet amca yok. <laughs> Biz halledeceğiz. Evet, gel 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 gel. Çok güzel Zeynep. Evet, devam.
Bakayım.
Güzel güzel. Biraz sonra öne alırız. Bakıyorum. Şimdi öne sal. Tam buraya kadar gelebilirsin. Çok güzel, git. Düzelt düzelt. Topla topla topla. Git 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 git. Az kaldı.
Kadar gideceğim arkaya
Ben açayım da bir bekle. Evet. Açıyoruz. Allahu Ekber. <laughs> Tam kaldır, sonra devam et. Çok yavaş yavaş öne git. Yavaş yavaş. Evet. Bekle. Çık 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 çık. Çık çık çık. Evet, on numaraydı. Tabaşa kadar gitmediğimiz için kapaklar kapatılıyor. Bunu da tek elle yapılmadığı için maalesef videosunu çekemedim. Zeynep'in ilk seferi de tamam.
Bu sefer daha iyiydik birazcık. Meryem alışınca ben de otomatikmen alışmış oluyorum. Biz de öyle şeyler gidiyor.
<laughs> Evet. Bir de çok fazla ileriye park şey yapmadığımız için iyi oldu. Berat gelince baca tıkanıyormuş.
Daha çalıştırmadı biliyor musun ben geldiğimde? İşte ne kadar bir tesirin varsa.
Öyleymiş. Berat tıkıyormuş bacayı. <laughs>
Evet. Evet. Açıldı.
Evet, bu baca tıkanması da bu işin eziyet kısmı. Birkaç kere üst üste olunca da Kadir'in canı çok sıkılıyor. <laughs> Evet, kepçeci geldi. O yüzden buradan inmeye başladık şimdi. Buradan olan ilk seferimiz. Güzel. Evet, bu sefer de farklı bir çeşit boşaltıyoruz.
Yok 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 sorun yok da. Aşağı aşağı koyuyorum zaten.
<laughs> Şimdi de böyle kepçe biraz ezmiş. Şimdi de kepçeci gitmiş herhalde. Buraya birazcık devireceğiz. Bugün de farklı farklı <laughs> boşaltma şekilleri sergiledik. Normalde buradan direkt geliyoruz. Boşaltarak gidip şuradan çıkıyoruz. Evet, herhalde bir kere daha, bir sefer daha yaparız. Bugün biter diye düşünüyorum. Bakalım. Sılaj şu kadar kalmış geçen seneden. Bu üç tane çukur var. Bu ikisini dolduruyorlar. Öyle devam. Meryem ne yaptın? Evet, Meryem son turda az kaldı devriliyordu.
Zorluyor zorluyor.
Meryem resmen gidiyor. Hadi duracak diyor. <laughs> Durmuyor. Saplandı. Diğer yer neredeyse kalktı ayağa.
Diyorum da geçmeyi düşünüyordum ben.
Yani Meryem. <laughs> Al sana kapak fotoğrafı.